Evet, değerli gayrimenkul danışman arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 555 maxrandevu video serisinin 3. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Süremiz çok kısıtlı, o yüzden hemen slaytlara geçiyoruz. Buyurun efendim. Şimdi bugünkü konumuz biz bu maxrandevu randevu almanın nasıl 3 basit adımda onu göstereceğim. Birinci adımda bir tıklamayla hazırlamış olduğumuz web sitesi funnel dediğimiz web sitesini hemen kendi bilgisayarınıza indiriyorsunuz. İkinci adımda Facebook ve Instagram profillerini düzeltip Facebook Business Manager, yani Facebook işletme hesabından bir reklam hesabı açıyorsunuz ve üçüncü adımda da reklamları oluşturup yayınladığınızda artık başka yapacak bir şey kalmıyor. Sadece 3 basit adımdan oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Peki ben bu şu anda görmüş olduğunuz bir hazır web sitesini acaba bilgisayarıma nasıl indirebilirim? Bunun için sadece ama sadece 2 dakikada nasıl indirdiğinizi 2 dakika 12 saniyede gösteriyorum. Bakın, bu web sitesi şu anda bu web sitesi güncellendi. Aynı web sitesi olmayabilir. Daha da sadeleştirdik. Daha az sizin değiştirmeniz gereken alanlar oluşturduk. Şu anda web sitesini gösteriyoruz. Şimdi bu web sitesini kendi adınıza kendinize aktaracaksınız otomatik olarak. Size bir link veriyoruz. Bu Systeme.io programı var. Systeme.io programına önce bir hesap açıyorsunuz Systeme.io programından. Ve Systeme.io programı e-postanıza bir şifre gönderiyor. Ve o şifreyi tıklayarak artık Systeme.io'da bir hesabınız açılmış oluyor. Kendiniz bir şifre oluşturuyorsunuz. Şifreyi oluşturduktan sonra artık Systeme.io'da bir hesabınız var. Ve Systeme.io hesabınızda bu şekilde açıkken size gönderdiğimiz linki tıkladığınızda otomatik olarak funnel sayfanıza yapışıyor. Bakın, funnel'a geldiği zaman şu anda gördüğünüz gibi boş, ama birazdan o linki herhangi bir boş yerde Google Search kısmına o linki yazdığınızda size sizin Systeme.io hesabınıza o funnel yapışıyor ve yayınlanıyor.
Bakın, Google'da boşluğa o linki yapıştırdığımda gördüğünüz gibi eklenmiş oluyor. Son derece basit, son derece kolay bir şekilde çok etkin dönüşüm sağlayan web sitesine kavuşmuş oluyoruz. Vaktimiz daha da kısaldığı için devam ediyoruz. Bu Systeme.io paketinin ücretsiz bir versiyonudur. Tabii ki doğal olarak bunu incelersiniz. Yani bu paketin ücretli olarak kısmında çok daha fazla özellik var ki ben de şu anda bu videoyu bile oradan izliyorsunuz. Yani Systeme.io paketini de yıllardır kullanıyorum. Herhangi bir problem de yaşamıyorum ama dediğim gibi tamamen ücretsiz. İkinci olarak Facebook ve Instagram profillerinizi düzeltiyorsunuz. Bunun nasıl yapılacağıyla ilgili de yine videolar var ve Business Manager hesabında, yani Facebook işletme hesabında business@facebook.com adresine girerek oradan da Business Manager hesabınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra size bütün bu reklam içeriklerini, yani reklam metinlerini ve reklam görsellerini size veriyoruz. Bunları kendinize göre düzeltip o şekilde bir reklama çıkıyorsunuz. Reklam yayınlıyorsunuz yani. Günde işte 59 TL bir ücretle sizin reklamlarınız sizin bölgenizdeki kişilere gösteriliyor ve bunun sonucunda da işte bu sonuçlar ortaya çıkıyor. Ben bunu hiç bilmediğim Beylikdüzü bölgesinde hiç kimseyi tanımadan böyle bir reklama çıktığımda gördüğünüz gibi reklam sonucunda bu şekilde sonuçlar alındı ve artık siz uyurken bile bu reklamlara, bu geri dönüşümlere sahip olmuş oluyorsunuz. Siz uyurken bile dediğim gibi. Yarın bu sistemi kullanan Mesut Bey'in nasıl başardığıyla alakalı videoyu da görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.